Bu parçada sözü edilen roman aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Abdülhamit döneminde bir İstanbul mahallesindeki yaşayışı, töre ve gelenekleri konu edinen yapıtta dedikoducu mahalle kadınlarından, Külhan beylerinden, Karagözcüsünden, Yobaz imamından, Abdülhamit'in zaptiye e, nazırına kadar her kattan insan gelenekleri, görenekleri birbirleriyle olan ilişkileriyle bir olay içinde işlenmiş. Ayrıca Karagöz ve Orta Oyununun estetik ve toplumsal değeri, Doğu ve Batı sanat e, ve felsefesinin nitelikleri, Jön Türklerin düşünce ve davranışları üzerinde durulmuş. E, bu arada Abdülhamit dönemi de ayrıntılı olarak ele alınmıştır diyor. Tabii ki bu ifade önemli. Ee, böyle mahalle kadınları demesi, töre gelenek demesi, İstanbul mahallesi demesi arkadaşlar beni Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal isimli şöyle Sinekli Bakkal isimli romanına götürecektir. Dolayısıyla e, cevabım A şıkkı olur.